Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan son değerlendirmelere göre yarın sabah erken saatlerde İstanbul'da kuvvetli kar yağışı başlaması bekleniyor. Detaylara geçmeden hemen önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kar yağışı yarın İstanbul'da başlayacak, cumartesi günü ise etkisini artırarak sürecek, ardından kar yağışı pazar günü de devam ettikten sonra pazartesi havanın biraz ısınmasıyla karla karışık yağmura döneceği tahmin ediliyor. Meteorolojinin tahminlerine göre İstanbul'da en yoğun kar yağışı cumartesi günü olacak. Konuyla ilgili meteorolojiden yapılan açıklama ise şöyle, cumartesi günü kar yağışlarının etkisini daha da arttırarak pazar günü öğle saatlerine kadar iç ve yüksek kesimleri ağırlıklı olmak üzere yer yer yoğun olacağı tahmin ediliyor, ifadeleri kullanıldı. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da Twitter hesabından konuyla ilgili bir paylaşım yaptı. Yerlikaya'nın tweetinde, Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün verilerine göre on sekiz Mart Cuma günü İstanbul'da aralıklı ve yerel olarak kuvvetli kar sağanakları bekleniyor. Kar yağışlarının cumartesi günü etkisini artırarak devam etmesi öngörülüyor. Dikkatli olalım, tedbiri elden bırakmayalım ifadelerini kullandı. Meteorolojiden sonra bir açıklama da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapıldı. AKOM'a dayandırılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı: Cuma sabahtan itibaren İstanbul'da soğuk ve yağışlı havanın etkili olması ile birlikte karla karışık yağmur ve kar yağışı bekleniyor. Cumartesi beklenen kar yağışı ile farklı bölgelerde beş ila on beş santimetre aralığında kar kalınlıklarının oluşabileceği tahmin ediliyor, dendi. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.